Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Can yanımda 400 Robux aldım.
Evet. Evet, Selim 400 Robux aldı ve skin yapacağız.
Tekrar evet arkadaşlar, şimdi skin yapıyoruz. Ben bunları alıyorum arkadaşlar. Skin'i göreceksiniz. Ve arkadaşlar benim de dediğim gibi yorumları açmayı deneyeceğim arkadaşlar bu sefer.
Evet ve beni etiketleyecek.
Ve evet arkadaşlar, Can'ın da kanalına abone olmayı unutmayın. Arsenal'de benimle vs atmak isteyenler yorumlara yazabilir arkadaşlar.
Evet. Yorumları bilgisayardan açacak, YouTube Studio'dan. Ben de açamıyorum. Benimkini de kapatıyor YouTube nedense.
Evet. Bakıyorum kaç Robux varmış. 297, 100 tane kalacak arkadaşlar.
Ve VIP server alacağız.
Ve tekrar VIP server'ı alacağız. Çünkü VIP server'ım kapandı Arsenal'de arkadaşlar.
Bir aylık kiralıktı.
Evet, bir aylıktı. Şimdi tekrar alacağım. O yüzden 100 Robux bırakacağım. Şimdi bunları alıyorum arkadaşlar ben hızlıca.
Evet.
Hemen skin'e gidiyorum, avatarıma. Şu an bu olmayacak.
Ve bu arkadaşlar, bu videoya 5 like, 5 like diyorum, 15 like istiyoruz.
Evet, 15 like istiyoruz. Bu ne?
Çünkü Robux almak kolay iş değil yani.
Nasıl oldu ya şimdi? Ben bunu boşuna mı aldım arkadaşlar?
Neden?
Takamıyorum ikisini. Arkadaşlar yorumlarını yazın, bunları nasıl ikisini takacağız.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ne Selim skin tasarlıyor ama ikisini birlikte takamıyor. <laughs>
Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Acaba o muymuş?
Bir de arkadaşlar biz minyatür tuğlalarına ev yaptık serimizin sonuna gelmek üzereyiz. Son bir tane iki tane kaldı ev. Ondan sonra challenge yapacağız. Challenge'ları da siz yorumlara yazarsanız çok seviniriz.
Evet arkadaşlar, 13 Mart'ta da tekrar Robux gelecek. Benim için sıkıntı yok. Değil mi?
Evet.
Ama şunlara bir bakayım. Yoğurus ne yaptın abi ya? Bunları nasıl takıyorduk ki? Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lütfen? Lütfen.
İkisiyle birlikte nasıl takacağım?
Arkadaşım takıyordu. Neyse arkadaşlar, ben arkadaşıma sorarım ama siz yine de yazarsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar Avatar Shop. En sevdiğim gözlüğü alacağım. Kaç yıldır bekliyorum.
Nerede arkadaşlar? En kalitelisi <clears throat> buldum. Bunu da alıyorum. Bir dakika ya, kaç Robux oldu?
212 Robux'u kaldı. 92 Robux. The VIP server alamayacağız arkadaşlar.
Bir şey olmaz arkadaşlar. Ben 80 alırım. Sıkıntı yok. Söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bu skin'i de yaptık. Yaşasın diyorum. Hemen takmaya çalışıyorum.
Ve oyunda oynarken eğer sakin bir oyun oynamıyorsan gözlüğünü fark etmeyebilirler.
Allah, saçı takmadı. Bir dakika.
Taktı.
Sence güzel oldu mu Can?
Evet. Bu da saat gibi tık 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 diye.
Evet. <laughs> Arkadaşlar çok üzüldüm ya. Neden takmadı ki? Ben soracağım arkadaşıma. İsim vermiyorum. Accessories. Aksesuarlarda bu var arkadaşlar. Nasıl oluyor ya? Hile mi ne arkadaşlar? Hile hile. Hile abi hile. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar clothing'e girdim. Buradan shoulders'tan tanker'ı çıkardım. Bird says hi. Şimdi hat'e girdim. Allah Allah, yüklenmedi. Ha. <clears throat> Hat'ten ne takacağım? Arkadaşlar ne takayım? Ne takayım? Bu.
Yani güzel gibi.
Güzel zaten. Uyumlu olacak mı diye bakıyorum.
O yüklenmiyor.
Yüklenmiyor, yüklenmiyor. Ben de orada ne takayım? Sayfayı yenileyelim. Red row. Redraw. Redraw. Home'a gidelim.
Evet.
Oldu mu Can sence? Oldu.
Yani
Oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
6 dakikalık bir video oldu arkadaşlar.
<laughs> Evet ama güzeldi, inşallah çok izlenir. Hepinizi seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.